Tekrardan onu söyleyeyim, tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Ee, inşallah ben de e, orada olacağım. E, seni yalnız bırakmayacağım. Seni sevenlerin yalnız bırakmayacağına da inanıyorum. E, tekrar programıma katıldığın için, çok eğlenceli, çok neşeli bir program geçirdiğin için teşekkür ederim.
Teşekkür, ben teşekkür ederim. Bir de keyifli bir şiirimle istersen sonlandırayım.
Aa, evet, kapanışı lütfen tekrar bir şiirinle yapalım Uğur'cum.
Ee,
Ben ondan sonra kapanış konuşmamı yapayım.
bunu evet kısa bir süre önce yazmıştım. İlk kez burada okuyacağım yine. Çok seviyorum. Biraz da böyle tam İzmit çocuğu tarzında bir şiir oldu, biliyor musun?
Ha, güzel, güzel, tamam. Hadi söz sende şimdi.
<laughs> Peki tamam tamam. O zaman belamızı bulalım diyorum. Başlık bu, belamızı bulalım.
Belamızı. Eyvah eyvah.
<laughs> Sensiz belayım, belaya koşar adım giden. Belayım sensiz, belayla bela olan. Hadi bela olalım birbirimize. Sen bana bela ol, ben sana. Her belaya kafa tutalım birlikte. Sensiz zaten belayım. Teşekkür ederim.
<laughs> Vallahi harika bir e, söz yazar. Yani Uğur'da ne ararsanız var. Gazetecilik var, şairlik var, e, iyi bir e, dinleyici, iyi bir dost, iyi bir arkadaş. Çok iyi analizleri var.